Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki dersimizde 7. haftaya ait tüm deneyleri tek bir videoda çekeceğimi söylemiştim. Ancak video süresinin çok uzun olacağı için ayrı ayrı çekmeye karar verdim. Şimdi ikinci uygulamamız Arduino ile buton ve LED kontrolü. Şimdi bu deneyde amacımız şu: butona basınca LED'imiz yansın, butondan çekince elimizi sönsün ya da işte mouse'umuzu çekince sönsün, simülasyon olarak düşünürsek. Şimdi bu deneyimizde kullanılan bileşenleri inceleyelim. LED, direnç, bunları ilk deneyden hatırlıyoruz. Yeni gelen bileşenimiz buton. Butonun iki tane bacağını kullanacağız. Terminal 1 ve terminal 2. Terminal 2'ye 5 volttan bir giriş vermişiz. Terminal 1'ine ise dijital pinden bir giriş ve eksi hattan direnç üzerinden bir girişi vermişiz. Bu şekilde devreyi tamamlamışız. Ve daha sonra devre şemasını çizdikten sonra kodlarımızı yazıp ve ne yapacağız? Devremizi tamamlamış olacağız. Öncelikle tasarım kısmından başlayalım. Hemen ben yeni bir deney oluşturdum. Deney 2 dedim. Adına butonla led yakma dedim. Şimdi bileşenlerimi tekrar sürükleyip çalışma sayfama bırakıyorum. Bir adet Arduino, şöyle tümü diyeyim. Bu kez bir büyük Arduino kullanalım. Deneysel devre olsun. Çok önemli değil bu. Şöyle sürükledim, tekrar bıraktım. İnternet yavaş galiba, algılamakta zorlanıyor şu anda. Şu anda breadboard'umu da uygun bir şekilde yerleştireyim. Diğer bileşenlerimi arıyorum şu anda. Arama çubuğunu da kullanabilirsiniz. Bir adet LED vardı. LED'imi şöyle uygun bir yere bırakıyorum. Buton vardı, basma düğmesi diye geçiyor. Düğmeyi şöyle şuralar iyi. Şuralarda bir yere bırakalım. LED'imizi de biraz yanaştıralım. Çok önemli değil. Yeter ki iki bacağı da breadboard üzerindeki pinlerden birinde olsun. Direncimize ihtiyacımız var. Dirençten iki tane olacaktı. Şimdi şöyle yapalım. Bileşen seçilirken kopyalama işlemi CTRL-C, CTRL-V dedim. İki tane direnci ne yaptım? Elde etmiş oldum. Başka da bir şeye gerek yok zaten bu deney için. Diğerleri bizim kablolama işlemlerini yapmamız yeterli olacaktır. Şimdi LED'in devre şemasını hatırlıyoruz. Öncelikle LED'den başlayalım. LED'imizi bir tamamlayalım. Çizimini halledelim. Şöyle yapalım. Yine bu dirence eksi bacağı anota, pardon katota kısa bacağı bağladım. Anot artı bacak. Şimdi şöyle yapalım. GND hattından bir tane çıkış alalım. Ve bunu ne yapalım? Şu eksi kutba giriş olarak verelim. Renginde Kahverengi yapalım. Şimdi aynı şekilde şuradaki pinden ya da şuradan bir tane çıkış aldım ve LED'in bağlı olduğu dirence giriş olarak verdim. Rengini ne yapalım? Kahverengi yapalım. Eğer biz buraya giriş olarak değil de şu pine verseydik, göreceğiniz gibi şu direncin bacağı bu pinde olmadığı için ne olacaktı? Devre tamamlanmamış olacaktı. Geçtim artı bacağı, anota LED'in artı bacağında galiba 8'di. 8. pine bağlıyoruz. Şöyle yukarıdan mı götürsem, aşağıdan mı götürsem, ne yapsak? Aşağıdan götürelim. Aşağıdan götürdük. Ve LED'in bağlı olduğu pinlerin herhangi birine bıraktık. Rengi de yeşil kalmasında bir sakınca yok. Geçtik şu an butona. Butonun dediğimiz gibi iki tane bacağı vardı. Biri terminal 1, diğeri terminal 2. Zaten bacaklarının üstüne gelince gösteriyor. Kullanacağımız iki tane bacağı vardı. Diğer bacaklarını da kullanabilirsiniz. Biz iki bacağı bizim için yeterli. Şimdi öncelikle terminal 1'ine hem eksi hattan bir giriş hem de dijital pinlerden bir giriş alacağız. Diğer terminal ikisine ise 5 volttan bir tane giriş alacağız. Hemen şurada şu terminal ikisine 5 volttan bir giriş alalım. Şu an 5 volt tabii 5 voltluk bir çıkış almadık. Hangisini kullanalım? Şuradan kullanabiliriz. Şuradan bir tane 5 volta bir giriş alalım. Şöyle yaptık. Şöyle. Kıvrım vermek için arkadaşlar kabloya hep sol klik yapıyorsunuz. Sol klik yaptıkça kablo bir adet kıvrım kazanıyor. Şimdi şöyle yapalım. 5 volt yeşil olsun. Şunun rengini değiştirelim. Şunun rengini ne yapalım? Değişik mor olsun. Göze görünebilir olsun. Tam görünüyor. Belli ediyor. Şimdi şuradan 5 volttan bir tane çıkış alıyorum ve bunu nereye bağlıyorum? Butonun terminal ikisine bağlıyorum. Şöyle yeşil bağlamamda herhangi bir sakınca yok. Şimdi ne yapalım? Şu direnci de bir rotate edelim. Direnci de rotate ettim. Şöyle yatay bir şekilde durmasında bunun da bir sakınca yok. Şöyle boşta da kalabilir. Boşta kalmasında da şu an için bir sakınca yok. Bunu ne yapacağız? Bunu da eksiden aldığım yükü direnç üzerinden terminal 1'e vermem gerekiyor. Şöyle aldım. Tabi bunu da şey yapsam daha mantıklı. Şöyle yapalım artık. Herhalde bir sıkıntı olmaz. Yani daha güzel gözükmesini istiyorsak şöyle bir şey de yapabiliriz. Şunu kısaltabiliriz. Yani ideal. Şunun rengini ne yapalım? Kahverengi yapalım. Çünkü eksiden aldık. Şunu da eksiden aldık. Çok renk karmaşası yaşatmayalım. Tamam. Şu terminal 1'ine eksiden aldığımız yükü verdik. Şimdi bir de neydi? Aynı şekilde butonun terminal 1'ine ne yapalım? Bir tane dijital pinlerden giriş değeri alalım. Şöyle 9. pinden bir tane çıkış aldım. Bir tane çıkış aldım. Aldım.
Düz bir şekilde kıvrım vereceğim. Geliyorum. Şuralar ideal. Şöyle şuna giriş olarak verdim. 9. pinden aldığım çıkış kablosunu terminal bir bacağına, buton terminal bir bacağına giriş olarak verdim. Bunun renginde yine göze çarpacak bir renk yapalım. Bu da turuncu olsun. Renk cümbüşü yaşayalım. Arkadaşlar bu şekilde ne yaptık? Devre şemamızı tamamlamış olduk. Artık bu kısımdan sonra devreye ait kodlarımızı yazma işlemine geçeceğiz. Yine kod diyoruz. Buradan mBlock seçmiyoruz. Blok yapısını kullanmayacağız. Metin yapısını kullanacağız diyoruz. Devam diyoruz. Ve burada gerekli kodlarımızı yazmaya başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar biz LED'imizi hangi pine bağlamıştık? LED'imizi baktığımız zaman 8. pine bağlamışız. 8. pini LED adlı değişkende tuttuk. Butonumuzu hangi pine bağlamıştık? Integer diyelim, buton diyelim. Onu da 9. pine bağlamıştık. Ne yaptık? İlk öncelikle LED ve butonun bağlı olduğu pinleri tanımladık. Şimdi şöyle yapalım. Eğer diyelim ki buton ne olsun? Diyelim ki butonun ilk başta değeri 0 olsun. Yani basılmamış olsun. Eğer butonuna basılmışsa LED'i yakalım. Butona basılmamışsa LED'i söndürelim. O zaman şöyle diyelim. Integer buton durum diyelim. Eşittir 0 diyelim. Yani başlangıçta 0 kabul edelim. Daha sonra loop içinde diyeceğiz ki eğer bu low olmuşsa, yani 5 olmuşsa LED'i de 5 yap. Yani harf yap. Eğer yine 0 ise bu kez low olarak kalsın diyeceğiz. Şimdi geçelim setup kısmına. Setup kısmındaki fonksiyonda. Şimdi burada biri giriş, biri çıkış olması lazım. Diğer dersimizden de hatırlıyoruz. LED bir çıkış pini, pin mode fonksiyonuyla ne yaptık? İlk önce LED'i çıkış pini olarak ayarladık. Buton ise bize artık bir giriş pini olarak hizmet verecek. Buna da ne diyoruz? Input deyip giriş pini olarak ayarlıyoruz. Yani butonun durumuna göre LED bir çıkış üretecek. Bu şekilde setup kısmında ayarladıktan sonra loop kısmında gerekli işlemleri yapmamız gerekiyor. Öncelikle ne diyeceğiz? Öncelikle butonun bağlı olduğu pinden bir değer okumamız lazım ve bunu buton duruma atmamız lazım. Yani şunu demek istiyorum. Buton durum, doğru yazıyorum duruma. Buton durum eşittir digital read diyoruz. Digital Read. Ne demek arkadaşlar? Digital read, digital write göreceğiz bunları. İşte dijital pinden oku, dijital pine yaz şeklinde fonksiyonlar olarak karşımıza çıkacak. Bunun için bir sonraki derslerimizde zaten hem okuma hem yazma işlemlerini göstereceğiz. Şimdi bizim burada yaptığımız digital write'la butonun durumunu okumak. Butonun durumunu oku diyoruz. Okuyacağız. Diyeceğiz ki eğer buton durum eğer işte sıfır değil şuysa LED'i de yak. Eğer sıfırsa LED yine sönük kalsın. O zaman hemen yazalım. Ne diyoruz? If diyoruz. Diyorum ki buton durum eşit eşit high'sa, yani işte o buton yanıksa, yanlış yazmışım. Şurada da bir eksikliğim var. Evet, şu an oldu. Buton o'yu unutmuşuz. Buton durum diyoruz. Buton durum high'sa ne yapacağız? LED'i de yakacağız. Şöyle yapalım. Şu parantezlerimizi bıraktık. Eğer böyleyse ne diyeceğiz? Bu kez digital write diyoruz. Bu kez yaz diyoruz. Neye yaz diyeceğiz? LED'e neyi yaz diyeceğiz? LED'e 5 volt yükle diyeceğiz. Bu kez de digital write komutunu kullandık. Digital read, digital write komutlarını kullandık. Eğer böyle değilse, yani else, yani istediğimiz bu değilse ya da bundan farklı durumsa bu kez ne yapacak? Yine süslü parantezler içine alalım. Ve diyelim ki o zaman da digital write'la ne yapalım? Digital write'la LED'i ne yapalım? Low yapalım, yani söndürelim şeklinde bir açıklama yapalım. Şöyle bakayım. Gözüme çarpan digital write yazdık. Digital read yazdık. Low yazdık. Bu şekilde tamamlamış olduk. Herhangi bir şekilde hata var mı? Genel olarak bakalım. 8'e bağladık, 9'a bağladık. Butonun ilk başta durumu 0. Setup fonksiyonunda çıkış ve giriş pinlerini belirledik. Buton durumunu butondaki değeri okuduk. Buton duruma attık. Buton durum eğer high'sa, yani bir yük varsa 5 olsa LED'i de yazdık. Yazma işlemini write, digital write kullandık. Değilse LED sönsün dedik. Şimdi bir simülasyonu başlat diyelim. Acaba doğru yapmış mıyız? Simülasyonu başlat dedik. Gördüğünüz gibi ilk başta LED sönük bir vaziyette duruyor. Şimdi mouse sol klikle butona basılı tutuyorum. LED'in yanmış olduğunu görebilirsiniz. Hemen elimi çekiyorum ve LED'in sönmüş olduğunu gördünüz. Tekrarlıyorum işlemleri. LED yandı, bıraktım, LED söndü. Bu şekilde ikinci deneyimizi de tamamlamış olduk. Tekrar simülasyonu durdur diyebiliriz. Kodu da kapattıktan sonra temel devre şeması ve kodlarımız bu şekilde deyip diğer deneyimize geçebiliriz.